Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Tabii ki bugün böyle 10 dakika sonra falan yeni yıl kutluyoruz. Yani yeni yıl geliyor arkadaşlar. 2021'e giriyoruz. Ben de sizler için şöyle bir kutu açılımı yapayım dedim. Yeni yıla özel. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ki bu benim yan Brawl Stars hesabım. Hemen sesini açayım. Nereden açacaktım? Buldum. Evet arkadaşlar, sesi açtım. Bu bir sıfır hesap. Görüyorsunuz. 735 kupa arkadaşlar bu hesap. Şöyle bir sürü kutumuz var. Görüyorsunuz, bir sürü biriktirdik. Sonra daha var, Lou'ya kadar biriktirdik Brawl Pass'te de. Görüyorsunuz. Bayağı biriktirdik işte arkadaşlar. Şimdi sizin karşınızda şöyle Landi kodunu gireyim. Şöyle kamerayı düzelttim. Evet arkadaşlar, Landi koduna giriyorum. Şöyle görüyorsunuz. Landi giriyorum. Landi. Ay, yanlış yazdım. Evet arkadaşlar, Landi girdim. Şimdi kutu açılımımıza başlayalım. İlk başta şöyle şuradaki kutularımızdan başlayalım. Şöyle savaş kutusu açtım. Ha, şu var ilk. Tamam, şöyle Nita'ya verelim arkadaşlar. Nita'ya verdim. Şu kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı. Hop! Jessie arkadaşlar. Jessie geldi. Tamam. Şunu alalım. Nita'ya verdim. Nita'yla bu aralar çok oynuyorum. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar buradan bir şey çıkmadı. Bakalım. Evet, bir şey çıkmadı buradan. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass'e giriyoruz. Buradan çıkmazsa çok üzüleceğim. Evet, birinci kutumuzdan başladım.
Ya bir şey çıkmadı. Hadi be. Kaç yazmış? Ya 5 yazmış. Tamam olsun. Hala büyük kutularımız var. Bir şey çıkmamış. Bir şey çıkmadı. Ya. Oo, Barley. Barley. Oo, bir tane daha var arkadaşlar. Frank. Frank çıktı. Frank çıktı. Çok iyi. Sıfır hesabı Frank çıkıyor. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı olsun. Ya kutularımız az, az kaldı işte. Rosa. Rosa geldi. Hop 200 jeton katlayıcı. Kutu. Açtım, bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Tamam. Shelly'e verdim. Hop arkadaşlar, mega kutuya yaklaştık. Hadi ya, bundan ver bari ya. Mega kutudayız. Na 5 yazdı. Evet arkadaşlar, kaç karakter çıkmış? Dükkana da yeni bir şey gelmiş. Oo arkadaşlar, 49 elmasımız var. Ve bu arada kulübüme de gelmeyi unutmayın. Adı Murtist. Şöyle kaç karakter çıkmış? Jessie, Barley, Rosa, Frank. 4 karakter çıktı arkadaşlar. 4 tane karakter çıktı. Böyle kutu açılımı videoları istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu videoya tam 10 like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Karakterlerimiz de hayırlı olsun. Resmen Frank çıktı. Şöyle rütbelerini de çoğaltayım. Tamam. Frank'i kullandım arkadaşlar. Şöyle bir dahaki videomuzda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. 75 aboneyi geçtik bu sefer. Ben bakmıştım 79 aboneydik arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz 80. Bir abone gelmesi yeter arkadaşlar. Sonra bir tane yan hesap açtım. O yan hesaba da abone olmayı unutmayın. İnşallah size de böyle sıfır hesaplarda karakter çıkar. Ve bu hesabımın adı arkadaşlar Zıp Zıp Stars. Ben koydum adını Zıp Zıp Stars. Oo, altınım da bayağı çok.
Durun, bir şey alabilirim altın olarak altınla. Yok alınmıyormuş. Olsun. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.